Gecenin üç buçuğunda ışığı yanan ev mi olur abi?
Korkularımızla yüzleşelim.
Abi baba sesi duymadınız mı ya?
Yok. Sen bu yolu yürüyebilecek misin?
Kaçtı, kaçtı gel.
Ne var ki burada, ne gördü bu çocuk?
Amanım.
Mecbur gideceğim.
Oğlum.
Marşlı basmıyor değil mi? Sesli gelmiyor.
Bir daha deneyeceğim, tamam mı? Marş basma.
Almıyorlar.
Gece bak.
Saat üç buçuk. Bir saatten beri buradayız.
Böyle bir yolda arabamız bozuldu. Navigasyon falan hiçbir şekilde çalışmıyor. Navigasyon zaten biliyorsunuz bizim başımıza daha önce bir dertler açmıştı.
Arabayı durdur falan diyor.
Fakat şu an şöyle bir yolda buraya bir ara yol gidiyor. Böyle bir yerde araba bozuldu. Tuhaf sesler duyulmaya başladı. Birkaç defa bir şeyler gördük. Çekici falan çağırsak
Telefon çekiyor mu?
Çekmiyor.
telefonlar çekmiyor. Işık yanıyor bak gel.
Ev falan var mı acaba? Gitsek bir yardım istesek.
Işık nereye gitti? Ev ışığını kapatıp uyumuş olabilir.
Evet.
O eve gidip yardım istesek ne olur?
Çok geç mi?
Burası şey yol. Patik. O ne oğlum, oradan bir şey mi geçti lan?
Gel gel gitme abi, buraya tehlikeli yollar gel.
Karşıya bir şey geçti.
Geçer abi.
Allah Allah. Köpektir ya.
Şuradan şöyle bir şey buraya geçti. Biz bence var ya o yola girmemiz gerekiyor. Sanki böyle hani o yola girmemiz için mi araç burada kaldı tam onu bilmiyorum. Böyle bir olay başımıza geldi. Biz de kamera kaydını açtık. Hani bir, bir video çıkarsa bir şey olursa sizlere göstermek için.
Sabahtan beri araba itiyorum.
Olmuyor mu?
İlk deneyişimiz değil abi. Kaç defadır deniyoruz.
Bizim o tenha yola girmemiz lazım. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü iyice yandı bak gel. Bir karşıya.
Ama saat üç buçuk şimdi adamlar da yanlış anlamasın.
Şu an olay ne biliyor musun? Bu araba burada bozulduysa ve şu an kamera navigasyon çalışmıyorsa büyük ihtimalle buraya bizi biri getirdi abi. Ne oldu?
Işığa baktım ya.
Köpek kesin vardır burada bence.
He?
Köpek kesin vardır.
Değil mi?
Girmeyelim buraya.
Kesinlikle ama köpeğe geçtim neler neler var neler.
Şurada bir ses var.
Neydi o kardeş?
Yemin ediyorum. <laughs> Şuradan bir çatırtı geldi.
Vallahi.
Kaplumbağa gibi bir şey de olabilir.
Yani.
Ama orada bir ses var.
Gitmeyelim abi, siktir et. O ev.
He?
Gecenin üç buçuğunda ışığı yanan ev mi olur abi?
Bir insan üç buçukta niye uyumaz mesela? Niye üç buçuk? Namaz mı? <laughs>
Ya böyle hani ne bileyim bazı korku filmlerinde oluyor ya böyle evlerde bir şeyler yapıyorlar böyle adamın uzuvlarını kesiyorlar. Abi bak konuyu çok çabuk saptırıyoruz. Şuradan bir ses aldım ben az önce. Şuradaki sese bakmamız lazım. Şu ağacın altında. Benim araba da bozuldu, bu araba da bozuldu. Oğlum bizim başımızda bir iş var.
Var var. Uğraşıyorlar bizle.
Bak bizim başımızda bir iş var. Bak az önce şuradan bir ses aldım. Benim hiçbir şeyden korkum yok, anladın mı? Ben gidip bakacağım.
Mecburen ben de gideceğim, kameramanım.
<laughs> Mecbur gideceğim.
Oğlum. O ne lan?
He?
Sesi duymadınız mı abi? Gözünü seveyim ya.
Oğlum korkmuyordum lan ben.
Oğlum sesi duymadın mı?
Elim ayağım titriyor.
Bir anda ne oldu lan orada?
Bir anda çıkıp gelse ne yapacağız?
Ne oldu oğlum lan? Bir anda. <laughs>
Of altıma ettim.
Oğlum arabanın içine saklandık. Biz salak gibi arabanın içinde niye saklanıyoruz?
Ne yapacak?
Araba bozuk anasını satayım.
Nereye kaçacağız bu arabayla? İn abi in. Korkularımızla yüzleşelim.
Abi ama sesi duymadınız mı ya?
Şimdi bak bir dakika. Olayı şöyle algılayalım.
Gece yılan çıkmaz, bunu söyleyeyim.
Nasıl çıkmaz lan yılan?
Gece yılan olmaz.
Yılan olmaz mı gece?
Olmaz.
Domuz için büyük küçük bir sesti o. Kirpi olabilir.
Kaplumbağa olabilir.
Tövbe yarabbim. Bir şeyler görmeye, görmeye başladım artık bir şeyler.
<laughs> Psikolojik ya.
Psikolojik. İlla her olayı biz paranormal olarak algılamayalım. Anladın mı? Kirpisi var. Biz şu an dağın başında kaldık, ormanın içinde bir yolda, tenha bir yolda. Çıkmaz bir yol. Asfalt bile yok. Her şey olabilir. Kirpi olabilir, cart olabilir. Paranormal algılamayalım. Güzel kaçtık ama değil mi?
Git bakalım. <laughs>
<laughs> Kimse kimse iplemedi. Yani gidemeyiz biz eve. Mecbur burada çevrenin güvenliğini sağlayıp sabahı burada yapacağız.
Bekleyeceğiz. E sabah ne yapacağız abi?
Sabah bir ustayı çağırırız, arabayı yaptırır eve gideriz.
Telefon çekmiyor, nasıl çağıracağız?
Yoldan geçenlerden birini
Yoldan biri, sabah illa bir yoldan geçer.
Yürüyeceğiz ya. En kötü ihtimal yürürüz değil mi?
Ya arabayı burada bırakırız, sabah yürürüz. Şu an yürüyemeyiz.
Ha.
Işık yok. Sen bu yolu yürüyebilecek misin?
Gece mümkün değil.
Bak şu an son şansımız o eve gidip oradan bir kiriko miriko ne bileyim altına üstüne biz var şu an bakalım.
Burada bir şey var bak gel. Gel gel gel.
Ne oldu ya?
Kaçtı kaçtı gel.
Otur sen biraz sakinleş. Oğlum ne gördü lan bu çocuk orada?
Bilmiyorum ki, gel bir bakalım ya.
Oraya bir bakalım abi. Adam bir an var ya böyle.
Çok şu çocuk lan panik atak geçirdi. Ne var burada, bir şey yok abi. Bak izleyiciler de
Ama sana bir şey diyeyim mi? O diyordu abi benim başımda tehlikeli şeyler var diyordu.
Evet.
Büyük ihtimal o bir şey göründü ona.
Öyle bir şey.
Hadi bir şey görün.
Tövbe bismillah.
Görünür de. Ne bileyim üzerine koşması mı göründüğü şeyin? Korktum yani ben şu an çocuktan.
Değil mi? Çıkma ya. Yok ki burada.
Ne var ki burada, ne gördü bu çocuk?
Bir şey de yok aslında. Daha gitme amcaoğlu.
Ne gördü oğlum bu?
Bilmiyorum ki ya. Ulan tedirgin oldum. Şeylere var ya bunun muhabbetleri.
Şu otları görüyor musun? Bak tuhaf tuhaf otlar var burada bak.
Ne var?
Amcaoğlu ses.
Evet. Ses aldım ben de.
Ses. Geç. Kaçak.
Oğlum halt tut ne diyorlar lan?
Koşma. Niye koşuyoruz ki?
Görmedin mi sesi? Bak biz ne yapalım biliyor musun? Buran ne yapıyorsun? İyisin değil mi?
Ben ben iyiyim ya.
Biz oraya gittik. Orada bir, bir, bir şey göremedik ama şuradan bir ses aldık tekrardan. Bak abi biz kapılarımızı kilitleyelim.
Evet.
Kaydı kapatalım. Arabanın içinde uyuyalım. Sabah Allah kerim. Sabah bir şekilde yolumuzu buluruz.
Evet.
Arkadaşlar sizlere böyle bir... Ne deniyor bunun? Bir videonun da sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hmm.
Kitle kitle buranın kapılarını kitle.
Benim yatalım bence de.
Peki abi.
Şuradan mı kilitleniyor?
Evet.
Bir şey geçiyor gibi abi ya. Uyuyalım biz, uyumazsak var ya burada kafa yeri sabaha kadar.
Evet. Psikolojimiz bozulur. Ki nasıl uyuyacağız?
Sabah da ne kadar yol var bilmem. Ya yürüyeceğiz ya da yüz on iki falan acil çağrıdan arayıp kendimizi buradan aldırtmamız lazım. İyi geceler.